Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık seksen altı bin yedi yüz, Ethereum'da iki bin sekiz yüz dolar seviyelerinde geziyor. Yani, ee, çok kritik seviyelerdeyiz arkadaşlar. Bayağı tehlikeli sular. Geçen günlerde size söylediğim gibi bazı kötü haberler piyasaya düşebilir. Yani bunlar önden mi gelir vesaire nasıl olur onu bilemiyorum ama bu şeylerden biri bu MicroStrategy'nin şirketi dün de zaten fena çakıldı aşağı doğru. Yani Bitcoin önden fiyatladı gibi sanki. Yani bu adam bir de sattığını söylerse piyasalar daha da kötü olabilir. Hele ki yani Bitcoin seksen bin doların altına indiği zaman bu şirketin maliyetlerine neredeyse denk gelecek. Eğer satışa başlarsa çok kötü olabilir arkadaşlar. Buna bir kere bir dikkat edin. Bir ikincisi de arkadaşlar sürekli bu, e, takip ettiğim kadarıyla işte Bitcoin işte ben satmıyorum işte vesaire, benim elimden kimse ucuza mal alamaz, işte blockchain teknolojisi şöyledir böyledir. Arkadaşlar bazı hikayeler var ki bunları size böyle güzel güzel yedirmeye çalışıyor. İşte bu teknoloji harika şöyle böyle. Eski zamanları hatırlayın arkadaşlar. Her zaman insanlara bir hikayeler verilir. Yani bunlardan işte çok eskilerden Hollanda'daki lale, so lale soğanı yani batışı, İngiltere'deki gemi ticaretleri vesaire, bu zamanlar herkese insanlara hayal sattılar. Yani boş şeylerle insanları içeri çektiler, sonra hepsi kapatıp gitti arkadaşlar. Daha geçen senelere göre işte yani bir ara N F T'ler çıkmış, işte resim, işte maymun resmi, şunlar bunlar dünya paralara gitti. Ondan sonra Metaverse'ü yok, internette, blockchain'de arsa, gemi, bilmem ne, şehir sattılar. Bunların hepsi de ne oldu, nereden nereye geldi, çok düştü arkadaşlar. Bazı coinlerden de size hani bu boğa gelmedi falan diyorlardı ya arkadaşlar. Bakın bunlar siz kendiniz araştırabilirsiniz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Nereden nereye geldiğini. yedi tane sayacağım ben size. X C N, F E T, Floki, Bonk, Pepe, A M P, Jasmy. Bunlar arkadaşlar sırasıyla altmış, on beş, yirmi, yirmi, on beş, on, on beş x yaptı arkadaşlar. Boğa gelmedi diyorlar ya, size daha önce de söylüyordum yani. Yani market, total market bir trilyondan dört trilyon dolara geldiğini. Bunu unutmayın arkadaşlar. Paranıza sahip çıkın. Yani bu MicroStrategy eğer ki daha böyle bir satıyorum falan derse ki piyasa tamamen kan gölü olur. Yani benim şahsi fikrim, bu yatırım tavsiyesi değildir. Benim toplama alanım iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide ben tekrar iki bin yirmi iki yirmi üçteki gibi toplama şeyine geçeceğim. Burada çok dikkatli olun arkadaşlar. Umarım zararlarınız çıkar. Ama yani çok kötü bir haberlere yani insanlara sanki yani pompalayacaklar gibi duruyor. Yani bu yani önceki artçı sarsıntılar mıdır bilemiyorum ama çok dikkatli olun. Paranıza sahip çıkın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.